Değerli Balıkesirliler, değerli sanatseverlerimiz, şu anda Balıkesir'in en güzide, en güzel köşelerinden biri olan Çamlık'tan bir süre sonra yapacağımız çok çok önemli kültürel bir hizmet olan ve Balıkesir Türk Müziği Koromuzun kuruluşunun 40. yılı içerisinde yer alan, kutlamaları içerisinde yer alan 4. Balıkesir Ulusal Türk Müziği Sempozyumu hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Balıkesir Türk Müziği Korosu 1982 yılında kurulduğundan beri sadece insanların çok kolay anlayacağı şekilde ifade edeyim, şarkı türkü söylemek amacıyla kurulmuş bir kurum değil. Kurumu kurduğumuz zaman İstanbul Teknik Üniversitesi'nden yönetmeliği dahil, ders müfredatı dahil hepsini gittik, aldık, getirdik. Bunun minyatürünü çıkardık ve kendi ölçülerimiz dahilinde de bunları uygulamaya başladık. Yıllar birbirini takip etti, güzel şeyler yapıldı. Konserlerle başladık. Öğrenciler yetişti, üniversitelere gittiler, üniversiteleri bitirdiler, devlet kurumlarına girdiler. Çok başarılı işler yapıldı ve 40 yıla böyle geldik. Konserlerle, bilimsel projelerle, sempozyumlarla. Bu önümüzdeki günlerde gerçekleştirecek olacağımız 4. Türk Müziği Sempozyumu'nun önemi biraz daha fazla. Günümüzde Türk müziğinin Türkiye'mizde kendi öz kültürel varlığımızın Türkiye'miz içerisinde hak ettiği yerde olamamasının, hak ettiği gibi değer görmemesinin sıkıntılarını yaşayan insanlarla birlikte olacağız. Türkiye'nin çeşitli bütün akademik kurumlarından konu başlığımız şuydu: Türk müziğinde eğitim, araştırma, icra, besteleme, kurumsallaşma sorunlarının tespiti ve çözüm önerileri diye bir başlığımız vardı. Bu başlıkta sempozyumumuzu ilan ettik. Tebliğler geldi. Tebliğlerin tabii ki hepsini kabul edemedik. Ama Türk müziğine katkısı olacak, geleceğe katkısı olacak olan konuları insanlarla Tartışmaya, onların sundukları tebliğleri, onların sundukları çalışmaları sonrasında da tartışıp oturumları yaptıktan sonra da kitap haline getirip Türk kültürünün hizmetine sunuyoruz. Bunun yanında işin bir de bizim için önemli bir tarafı şu, 40. yılımızın oluşu. Türkiye'de 40 yıl aralıksız bu tür gönüllülük esasıyla çalışan kurumların yaşaması, devam etmesi pek kolay değil. Çünkü bilimsel çalışmalar yapıyorsunuz, profesyonel ölçüde konserler yapıyorsunuz, eğitim yapıyorsunuz, öğretim yapıyorsunuz. Toplumun her kesiminden gelen insanlarla, yani kültürel anlamda farklı insanlar, eğitim ölçüsündeki farklı insanlarla, yaş olarak çok farklı insanların bir araya geldiği gönüllülük esasıyla yürütülen bir kültürel sanatsal kurumda bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Sonuçları çok güzel oluyor. Meşakkatli, yorucu bir iş olmasına rağmen. Sempozyumla ve sempozyum akşamı, birinci günü akşamı yapılacak olan konserle biraz ilgili bilgi vermek istiyorum. Biz sempozyumları başlatmadan önce Balıkesir'imizden ve Türkiye'nin bazı üniversitelerinden çok kıymetli isimlerle bir düzenleme kurulu oluşturuyoruz. İl içindeki arkadaşlarımızın fikirlerinden, görüşlerinden destek alıyoruz. Çalışmalarımızda da bize büyük katkıları oluyor. Ben bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Biz bu sempozyumu Kent Konseyi bünyesindeki Kent Konseyi Kültür Sanat ve Turizm Çalışma Grubu Başkanı, çok kıymetli, çok büyük desteklerini gördüğüm çok değerli hocamız Profesör Doktor Abdullah Soykan hocamızla birlikte yürütmeye çalışıyoruz. Bir anlamda düzenleme kurulu başkanı benim ama ben eş başkan olarak da kıymetli Abdullah hocamı da aynı biçimde değerlendiriyorum ve Allah nasip ederse bu sempozyumda da birlikte görev yapacağız. Devam ediyorum düzenleme kurulunun diğer isimleri. Balıkesir Kent Konseyi Başkanımız Sayın Mürsel Sabancı, Balıkesir İl Kültür ve Turizm Müdürümüz Mehmet Mazak, Balıkesir Üniversitesi Rektörü Yardımcımız Kent Konseyi Yürütme Kurulu Üyesi Profesör Doktor Mehmet Narlı, Ege Üniversitesi'nden bizim İzmir'de de bir ayağımız oluyor. Doçent Doktor Özgen Küçükgökke, Ege Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuvarı'nda hoca arkadaşımız. Yine Manisa'dan Bir karı koca benim yıllar öncesinden öğrencim var. Ozan Nihat Köroğlu, doçent doktor. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Müzik Bölümünün yetkilileri ve eşi Nevra Köroğlu, doçent doktor. Onlar da oradan. Erzurum Atatürk Üniversitesi'nden kurulumuzda üyemiz var. Onlar da o bölgedeki çalışmaları takip ediyorlar. Öğretim görevlisi Derya Eroğlu, Erzurum Atatürk Üniversitesi. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nden yine Türk Müziği Devlet Konservatuvarı'ndan öğretim görevlisi Tuğba Dağlı Sahil. Balıkesir Üniversitesi'nden öğretim görevlisi Mert Sahil. Balıkesirliler Federasyonu Başkanımız Doktor Mehmet Çalışkan Bey. Balıkesir Vakfı Genel Sekreterimiz Sayın Avukat Tarık Erülgen. Balıkesir Türk Müziği Koro Şef Yardımcısı Atik Sahil. Balıkesir İl Kültür Turizm Müdürlüğü'nden Numan Özel. Balıkesir Musiki Derneği Yönetim Kurulu Üyesi Doktor Meltem Gökçe, Balıkesir Musiki Derneği Yönetim Kurulu Üyesi Nilgün Bulca, Balıkesir Musiki Derneği Yönetim Kurulu Üyesi Oğuzhan Kargun ve Balıkesir Musiki Derneği Yönetim Kurulu Üyesi Nusret Sivrihisar, Balıkesir Türk Müziği Korosu İcra Heyeti Sanatçısı Metin Dumlu, Balıkesir Türk Müziği Korosu İcra Heyeti Sanatçısı Levent Güler ve basınla irtibatımızda, basınla olan çalışmalarımızda da bize devamlı katkısı olan, katkısını, çok fazla katkısını gördüğümüz, çünkü basın bu konuda çalışmalarımızın aynası oluyor ve olması gereken de bu zaten. Bu arada onlara da teşekkür etmek istiyorum. Ramazan Karaca arkadaşımızla düzenleme kurulunu oluşturduk. Bilim Sanat Kurulu'nu şöyle kısaca söyleyeyim. Tamamen farklı üniversitelerden, İstanbul'dan Profesör Doktor Abdullah Akat, Erzurum'dan Profesör Doktor Nesrin Feyzioğlu, Çanakkale'den Profesör Doktor Uğur Türkmen, Mehmet Akif Ersoy, Burdur'dan Profesör Doktor Zeki Nacakçı, Ege Üniversitesi'nden Doçent Doktor Halil Altınköprü, Erzurum Atatürk Üniversitesi'nden Doçent Doktor İsmail Hakkı Gerçek, Manisa Celal Bayar Üniversitesi Güzel Sanatlar Tasarım Mimarlık Müzik Bölümü'nden Doçent Doktor Nihat Ozan Köroğlu, Erzurum Atatürk Üniversitesi'nden Doçent Doktor Özgür Eroğlu, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nden Doktor Öğretim Üyesi Alper Börekçi, İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müzik Devlet Konservatuvarı'ndan sempozyumlarda da elimiz ayağımız diyebileceğim sevgili doktor öğretim üyesi Gökten Ay hocamız ve Genel Kültür ve Turizm Bakanlığı İstanbul Türk Müziği Topluluğu sanatçısı Doktor Ayhan Sarı ve bu Sempozyumda hem oturumlarda konuğumuz olacak, konserde de hizmet ödülü, onur ödülü sunacağımız dünya çapındaki çok değerli bir kanun sanatçısı, bestecisi sevgili Göksel Baktagir Sanat Kurulu'nda görev yaptılar. Aynı zamanda da Balıkesir olarak böyle dünya çapındaki bir değere de değeri ağırlamak, orada da ona karınca kararınca tarafımızdan hizmet ödülü sunmaktan da ayrıca onur, gurur duyabileceğimiz bir isim. Şimdi bunların detayları çok fazla uzun yaptığımız çalışmaların. Fakat buradaki en önemli görevimiz, başta da söylediğim gibi Türk kültürünün çok önemli mirası olan Türk müziğinin bizlerden sonra gelecek, hep bu klasiktir, hep gelecek nesillere sağlıklı bir biçimde ulaşması derler de konuşarak bunlar çözülmüyor. İşte bunları tartışarak, problemleri dile getirerek, böyle meşakkatli bir çalışmayı birliktelik sağlayarak, destek alarak gerçekleştirip ortaya somut bir şeyler çıkardığınız zaman ancak bizden sonraki gelecek nesillere bir şey bırakabiliriz, bir hizmeti gerçekleştirmiş oluruz. Sadece kurudan kuruya temenniyle olmuyor. Tekrar ediyorum, gönüllülük esasıyla yürüyen Balıkesir Türk Müziği Korosu, aynı zamanda Balıkesir Musiki Derneği olarak yasal ve tüzel bir kurum olduğumuz için de çalışmalarımızı bu ölçülerde yapmaya çalışıyoruz. Bunun yanında da musiki ile tedavi dediğimiz ölçülerde projelerimiz var. Daha önceki projelerimizden zaten sık sık bahsediyorduk. Sizler de bunları insanlarımıza ulaştırıyorsunuz. Projeler bize güç veriyor. Projelerle uğraşmak belki yorucu da olsa sonuçta semerelerini almaya başladığınız zaman o kadar mutlu oluyorsunuz ki. İşte biraz önce isimlerini saydığım birçok öğrencimiz, Balıkesir Türk Müziği Korosu'ndan yetişmiş öğrencilerimiz artık profesör oluyorlar. Doçent olmuşlar, akademisyen olmuşlar, devlet sanatçısı olmuşlar. Balıkesir'i Türkiye'nin elinde çok iyi bir biçimde temsil eden, Balıkesir'in adını her gün televizyonlardan duyurabilen, Balıkesir'in kültürel, sanatsal Programlarda dahi kültürel taraflarını da anlatan, hizmet eden buradan yetişmiş arkadaşlarımız var. Onlarla gurur duyuyoruz. Ben çok fazla da lafı uzatmak istemiyorum ama konuşulacak şeyler o kadar çok ki özetle şunu da söyleyeyim. Bizlere destek veren başta Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanımız, Kent Konseyimiz, Yürütme Kurulumuz, özellikle de konserlerimizde ve çalışmalarımızda bizleri yalnız bırakmayan sanatseverlere buradan çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hizmetleri sadece bir kuruma değil, destekleri bütün Türk dünyasının kültürel hizmeti için olacaktır. Bizim desteklenmemiz sadece Türkiye içerisinde, dünyada Türk müziğinin desteklenmesi anlamına gelecektir. Dilerim sempozyum sonrası çok verimli fikirler, düşünceler ortaya çıkacaktır. Ve Balıkesir'in en büyük özelliği de şu oldu. İlkini 1997'de yaptığımız ve bugün dördüncüsünü yapacağımız bu sempozyumlar Türkiye'de de birçok kuruma örnek olmuştur. Balıkesir'deki bu çalışmalarımızda da yanımızda olan, bugün olan, olmayan, rahmetli olmuş çok eski yöneticilerimize de ben rahmet diliyor. Yaşayanlara da bize desteklerinden ötürü saygılar sunuyorum. Belki herkes bir gün ölüp gidecek ama bu kitaplarda bu hizmeti olan herkesin isimleri kalacaktır. Herkes bunları okuyacaktır. Ben Balıkesir'in artık en güzel iletişim ne diyelim artık, iltifatı da çok beceremiyorum ama özellikle de Balıkesir Haber TV'ye çok teşekkür ediyorum. Gerçekten belki sizler için bu gibi şeyler, hani bu gibi çalışmalar çok şey ifade etmeyebilir ama sizin bizlerle olan diyaloğunuz, bizlerin düşüncelerini, görüşlerini, fikirlerini ve faaliyetlerini aktarma açısından yaptığınız işin çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kolaylıklar diliyorum, şükranlarımı sunuyorum kurumlarımız adına. Çok teşekkür ediyorum.